Selam arkadaşlar. Türevin gösterimi ile ilgili bir grafik sorusuyla birlikteyiz. Aşağıdaki dik koordinat düzleminde gerçel sayılarda tanımlı y eşittir fx doğrusal fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre dy bölü dx artı dx bölü dy ifadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Soru birkaç şekilde yorumlanabilir ama ben bu sefer şu şekilde çözmek istiyorum. Y eşittir fx doğrusal fonksiyonunun biz aslında denklemini yazabiliriz. Y eksenini kestiği nokta 2, x eksenini kestiği nokta 1. O halde doğrunun denklemi x bölü x eksenini kestiği nokta artı y bölü y eksenini kestiği nokta eşittir 1 şeklinde yazılabilir. Burada ifadeyi düzenlersek arkadaşlar 2x artı y eşittir 2'ye, y değeri de 2 eksi 2x'e eşit olur. Yani fx dediğimiz şey aslında 2 eksi 2x fonksiyonu. Peki dy bölü dx'in anlamı nedir? Dy bölü dx ifadesi aslında f türev x ile aynı şeydir veya y üssü ile aynı şeydir arkadaşlar. Bunu bildikten sonra çok rahatlıkla yapılabilir. X'e göre fonksiyonumuzun yani 2 eksi 2x'in türevini aldığımız zaman buradan ifade f üssü x ya da dy bölü dx ifadesi eksi 2'ye eşit olacak. Peki dx bölü dy ise bunu biz 1 bölü dy bölü dx biçiminde yazarsak takla attığında dx bölü dy olacaktır. Dolayısıyla dy bölü dx eksi 2 ise dx bölü dy de eksi 1 bölü 2 olarak bulunmuş olur arkadaşlar. Peki bunları yerlerine yazacak olursak sonuç olarak dy bölü dx eksi 2, dx bölü dy ifadesi de eksi 1 bölü 2 eşittir. İfadenin toplamından eksi 5 bölü 2 bulunur. Yani cevap A seçeneği olur arkadaşlar.